Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kiraz tuzlaması diblesi yapacağız. İşe kirazların çekirdeklerini çıkartarak ve soğanları doğrayarak başlıyoruz. Kirazımız Giresun yöresine ait ak kiraz. Kirazları topluyoruz. Saplarından ayırarak bidonlara tuzla beraber basıyoruz. Bizim kirazımız dört gün önce tuzlandı. O yüzden suda beklemeye gerek, bekletmeye gerek kalmadı. Uzun süre olsaydı bir gün önceden suda bekletmemiz gerekiyordu fazla tuzundan arınması için. Çekirdeklerini ayırarak kavurma işlemine başlayacağız. Kirazımızı çekirdeklerinden ayırdık. Soğanımızı küp küp doğradık. Kirazımızı fazla suyundan ayırıyoruz. Bu şekilde fazla olan tuzundan tamamıyla ayrılmış oluyor. Hafif sıkarak suyundan ayrılıyor zaten. Kiraz tuzlaması diblesi için yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Çay bardaklarımız küçük boy çay bardağı. Soğanımızı alıyoruz. Kavuracağız soğanımızı önce. Soğanımızı iyice kavurduk. Kirazımızı ekliyoruz. Ve karıştırdıktan sonra pirincini ve suyunu ilave ederek kısık ateşte suyu piş-, suyunu çekene kadar pişireceğiz. Ağzını kapattık. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişecek. Kiraz dibleğimiz hazır. Lezzetli denenmiş tarifler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.